Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve kardeşim Ali ile size Modern Warfare üç videolarını çekeceğiz.
Dur bir saniye.
Oyuna başladık.
Güzel gibi.
Sesle konuşun.
Abi bu telefonda bir acayip bir şeyler çıkıyor ve kötü gösteriyor ha, şimdi güzel. Tamam. Ve bir adam öldürüyor abi. Ee, bir Türk var. Ee, işte arkadaşlar. Duyabiliyorum. Oo. Ee, iyi bir başlangıç. Çok iyi vuruyor. Ee, ben belki ben şimdi ölmüştüm. Bu gerçekti yani. Ee,
Şu anda adam yok. Bir yerde. Bulamıyorum.
üst kata çık abi.
Şu anda adam mı var şurada?
Var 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 var. Var çöpünü.
O bizden o. Bak öldü.
Ha, çok iyi bir e, oyundur. Ya ikinci de aynı söyledim ne ya. Çok pardon, elimi soktum için.
İkiyi daha paylaşmadım ki ben. Bu bir.
İki. Tamam abi, iki de al. Yap. Bir şey değişmiyor yani.
Hadi la.
Ve e, şeyi gösterelim.
Ben alıyordum, bıraksana piç.
Şimdi kim yeniyor bir bakalım. Kim yeniyor? Ve bizim takım yeniyor. İyi.
Bıraksan ben öldürüyordum ha, öldürdüm.
Ölmüş. Ve asist oluyor.
Aa, bu nereden çıktı la?
Öbür takımdan. Ve güzel bir vuruş. Head, headshot. Çok iyi. Ve ee, biraz gözüm ağrıdı, başım ağrıdı abi. Sen tutsana.
Hayır. Oğlum düzgün tut ya.
Şöyle tutayım o zaman, al ya. Anam çok sinir ettin beni. Ve ee, güzel oynuyor abi.
Kim var lan?
Ee, benim oynadığımı görmüştünüz gibi.
Abi.
E, böyle kötü bir silah aldım, abim bana küfür etti. Boş ver. Tamam, özür abi. Çok Ana tamam. Tamam mı diyeyim? Ne diyeyim abi? Şarjı bitmiş.
Tamam.
Ve devam ediyoruz. Özür dileriz arkadaşlar. Her an ölüyoruz.
Ve on dört savaşımız kalmış. on dört. Ee, kapayabilirdim abim söylemezsem kapayacaktım. Ve güzel bir vuruş. iki yüz puan mı öyle bir şey geldi. Görmedim de. Ve e, çok güzel. Biz bir oyun alacağız. Adı neydi abi? Savaş oyunuydu. Adı neydi oyunun?
Payday.
Lan Payday mi? Böyle bir tane oyun var.
Assassin's Creed.
Assassin's Creed alacağız. Lan ne Assassin's Creed?
<laughs> Evet o.
Unuttum, savaş oyunu lan, silahlı. Call of Duty gibi.
Ha, Battlefield.
Battlefield çekeceğiz. Alır, alabilirseniz. Ama ben biriktirip alacağım. Ve çekeceğiz size. Ve silahımız çok kötü. Aldığımız silah. Abi seni göstereyim mi ekranı?
Saçma saçma adamlar var ya.
Abi seni ekranı göstereyim mi?
Siktir lan.
Of abi füze attır ama ya. Ay ayıptır yani.
Kim attı lan onu? Nasıl sikeceğim onu? Gel lan buraya.
<laughs> Aa, telefon çok sıcak.
Allah Allah Allah.
<laughs> Ve e, abim çok yaralandı gördüğünüz gibi. Ve yaralı yerde kalmış. Kanlı. Aa, iyileşti. Şaka şaka. Vurursa. Ve çok iyi bir vuruş.
Ama ne ya? Onu nasıl vuramadım ben?
Ve abimi göstereyim mi arkadaşlar?
Hayır lan.
Şaka şaka.
Abi bu ne ya?
Oo, sen de bir adam vuramadın ya.
Ben burada kötü oynuyorum ya.
Ve arkadaşlar bu birinci videomuz. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Bu birinci videomuz. Ee, öbürkü videoda ben oynayacağım.
Yani bize videomuzu izlerseniz sakın abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle arkadaşlar. He. Abim sınıf arkadaşı. İzleyin lan bunları.
Oyo. Vur. Vur vur lan vur.
La?
Lan kaçırmadı mısın? Oha oha oha. O adam ölmedi. Ve çok büyük bir yere e, helikopter geldi.
Ne vurdu lan bu?
Helikopterin böyle bir küçük helikopter var ya abi.
Ha.
O helikopter vurdu kolundan ya. Böyle küçük bir kumandalı helikopter var arkadaşlar. Böyle kolunuzu atıyor. Hemen böyle yazı çıkıyor. Ve uyuşuyorsunuz. Böyle iki kez atınca e, yani uyuşuyorsunuz. Ya gözlerim ağrıdı ya. Bu ne? Vur vur. Ve e, bakalım.
Kaybettik oyunu.
Şimdi gösterelim. Ana göstermiyormuş. Abimkine bakalım. Vay. sekiz bir üç on üç. Oha. Oha. Lan bu ne lan? Kaçıncısında? Sen ilk alıştırma yap.
Evet, videonun sonuna.
Hadi göster kendini.
Bizi bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.